Değerli dinleyicilerimiz, depreme özel yaptığımız yayında Kırım Derneği teşkilatlarının Türkiye'de yapmış olduğu yardım faaliyetlerini sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Şu an Kırım Derneği Gebze Şubesi Başkanı Ahmet Atayşen Bey ile Ahmet Başkanımızla beraberiz. Onunla yapmış oldukları yardım kampanyalarına dair röportajımızı gerçekleştireceğiz. Ahmet Başkanım, hoş geldiniz yayınımıza. Röportajımızı kabul ettiğiniz için biz teşekkür ederiz.
Hoş bulduk. Biz teşekkür ederiz. Böyle bir şey bize sunduğunuz için, anlatmamıza yardımcı olduğunuz için biz size teşekkür ederiz.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkürler. Başkanım, ben size hemen ilk sorumu sorarak isterseniz röportajı başlatayım. İlk olarak kendinizi dinleyicilerimize, sizi dinleyen dinleyicilere tanıtabilir misiniz başkanım? Ahmet Atayşen kimdir? Sizden bunu dinlemek istiyoruz.
Tabii. Ben Ahmet Atayşen. <clears throat> Evliyim. <clears throat> İki kız çocuğum var. Gebze'de doğup büyüdüm. <clears throat> Ama aslen atalarım Kırım'dan gelme. Yani Kırım'dan Romanya'ya, Romanya'dan Gebze 1934 yılında Romanya üzerinden Gebze'ye gelmişlerdir. Şu anda da ben Gebze Kırım Türkleri Derneği Gebze Şube Başkanlığı'nı yapıyorum.
Başkanım, dernek başkanlığınızdan bahsettiniz, Gebze Şubesi Başkanı olarak. Derneğiniz hakkında da kısaca bilgi verebilir misiniz? Gebze Şubesi'nin hakkında nedir, ne yapar şeklinde?
Tabii derneğimiz 1994 yılında kurulmuştur. Bugün aktif olarak çalışmaktadır. Derneğimizin 300 civarında üyesi vardır. Üyelerimizle birlikte gerek ülkemizde vatandaşlarımıza gerekse Kırım'daki vatandaşlarımıza, soydaşlarımıza elimizden geldiğince yardımlarda bulunuyoruz. Daha doğrusu yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Yani bir sürü etkinliklerimiz var ama onları açmamıza gerek var mı bilmiyorum. Yani biz Gebze Şubesi olarak Ramazan'da dernek üyelerimize ve yaşlı bizim atalarımız yerinde olan yaşlılarımıza işte Ramazan'da erzak dağıtıyoruz. Onların çocuklarının 25-30 civarında çocuğunu bayramda sevindiriyoruz diyeyim. Yani elbiselerine giydiriyoruz. Sevindirme şey yapıyoruz. <clears throat> Gene Kurban Bayramı'nda Kırım'da ve Gebze'de kurban keserek buradaki soydaşlarımıza bir nebze yardımcı olmaya çalışıyoruz. Ayrıca Gebze Şubesi olarak üniversitede okuyan öğrencilerimize de burs yardımında bulunuyoruz.
Çok sağ olun başkanım. Teşekkür ediyoruz. Çeşitli faaliyetlerinizden bahsettiniz. Son yapmış olduğunuz faaliyette afetten etkilenen Kahramanmaraş merkezli depremden etkilenen afetzedelere bir yardım kampanyası. Bu yapmış olduğunuz afet yardım kampanyasını bizlere açıklayabilir misiniz başkanım kısaca?
<clears throat> Biz yönetim kurulu olarak dernek üyelerimizle beraber depremi duyduğumuz ilk andan itibaren neler yapabileceğimizi yönetimdeki arkadaşlarımızla ve üyelerimizle konuştuk, oturduk, tartıştık. Bu anlamda ihtiyaç listesini oluşturduk ve ilk şeyi salı akşamı dernek bölgesine yollamak üzere bir araba, işte battaniyedir, çocuk bezidir, elbisedir, bunun gibi işte ısıtıcıdır. Bunları ilk seferde yolladık. Yani salı akşamı tırla yollayarak AFAD'a ulaştırmaya çalıştık. Şimdi ikinci bir şeyimiz de olacak. Onun çalışmalarını da yapıyoruz. Tekrar işte
Afet yardım kampanyasında başkanım son durumunuz nedir? Yani neler yaptınız? Hangi il veya illere gönderdiniz? Bundan bahsedebilir misiniz?
Tabii şu anda kampanyamız hala devam etmektedir. Dernek olarak gerek nakdi gerek aynı olarak üyelerimizle paylaştık bunu, kampanyamızı. Destek vermek isteyen bizimle iletişime geçebilir. Biz de bu bize gelen yardımları toplayarak işte aynıdır, nakdidir, onları toplayarak biz de AFAD'a bağışlıyoruz. Yani AFAD'la bu iş yürüdüğü için buradan AFAD'a başlıyoruz ve AFAD'ın kontrolü altında ilerlemektedir bu yardımlarımız. Yani il olarak şey değil, buradan yüklediğimiz arabalar nereye giderse oraya götürüyor. Yani şurası burası yok. Bir il şeyimiz yok, AFAD'a veriyor, AFAD götürüyor onları.
Tamamdır başkanım. AFAD'la koordine olarak yaptığınızı belirttiniz.
Evet.
Başkanım diğer bir sorumuz, bulunduğunuz ilde afetzede var mı ya da oraya geldiler mi? Eğer var ise onlara yönelik bir çalışmanız oldu mu? Ya da planlıyor musunuz? Bahsedebilir misiniz bundan da rica etsek?
Ama şu anda bilgimiz dahilinde bir afetzede yok. Yani Gebze intikal etmiş, oradan afette, depremde zarar görmüş kimse yok. Ama böyle bir durumda da dernek olarak insan her türlü yardımlara hazırız.
Yani şu anda bize ulaşan, oradan gelen işte afetzede yok, ulaşmış yok ama geldi, bize ulaştırıldığın her türlü yardıma hazırız biz dernek olarak. Üyelerimizle birlikte yönetim olarak her şeye hazırız.
Tamamdır başkanım, teşekkür ediyoruz. Başkanım, afet yardım kampanyanız ne zamana kadar sürecek ve neler yapılabilir? Yani şu an sizi dinleyen dinleyiciler size katkı sağlamak istediğinde nasıl katkı sağlayabilir? Bunun yolları nelerdir?
Bu zor günleri atlatmak için vatandaşlarımızın ve devletimizin yanındayız. Bu zor günlerde millet olarak birlik ve beraberlik içinde olmalıyız. Umudumuzu kaybetmeliyiz. Bu anlamda bize zaten iletişim araçları var. Telefonlar, şunlar, bunlar paydaş, yani yardım yapmak isteyen üyelerimiz, üyelerimizden hariç vatandaşlarımız işte bize ulaşabilirler. Biz de bu yardımları AFAD aracıyla oradaki ihtiyaç sahiplerine ulaştırmaya çalışacağız ve çalışıyoruz da. Bu gene devam edecek yani. Bu zor günleri hep birlikte aşmak zorundayız. Hep birlikte aşmak için elimizden dernek olarak ne gerekiyorsa onu yapmaya devam ediyoruz ve edeceğiz.
Teşekkürler başkanım. Dediğiniz gibi birlikte bunu aşabiliriz. O zaman biz de dinleyicilerimizden eğer sizin Gebze şubenize yakın konumda bulunanlardan sizinle iletişime geçmelerini biz de rica ediyoruz diyelim. Ve ben son sorumuza geçeyim başkanım. Son olarak sizleri dinleyenlere, Genç Tatar dinleyicilerine ne söylemek istersiniz? Mesajınız ne olur? Buyurun.
<clears throat> Öncelikle Genç Tatar dinleyicilerine bize bu fırsatı verdiğiniz için size ayrıca çok çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle vefat edenlere Allah'tan rahmet, geride kalanlara sabırlar diliyoruz. Bir an önce yaraların sarılması, ülkemizin bir an önce tekrar eski şeyine kavuşması, canlılığına kavuşması, bir de bizim dernek olarak ve burada şey olarak Kırım'da bir an önce bağımsızlığına kavuşup bir an önce Kırım'a gidip orada yani oradaki soydaşlarımızla birlikte Kırım'ın özgürlüğüne kavuşmasını temenni ediyorum. Ve bu şeyi bize sunduğunuz için Genç Tatar izleyicilerine, dinleyicilere ve sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Diyeceklerim şimdilik bu kadar. Bundan sonra bize ne gerekiyorsa yani Genç Tatar arkadaşlarımız olarak, sizler olarak bize ne görev verirseniz de gene biz onları her türlü yapmaya hazırız. Derneğimiz olarak.
Çok sağ olun başkanım. Asıl biz teşekkür ederiz. Teklifimizi kabul edip bizimle bu söyleşiyi gerçekleştirdiğiniz için sağ olunuz. Yardım faaliyetiniz için de ayrıca biz naçizane teşekkür ederiz ve kolaylıklar dileriz.
Evet değerli dinleyicilerimiz, Kırım Derneği Gebze Şubesi Başkanı Ahmet Atayşen Bey ile de söyleşimizi gerçekleştirdik. Yardım yapmak isteyen Gebze civarlarında oturan dinleyicilerimize den ricamız Gebze Şubemiz ve Ahmet Atayşen Başkanımızla iletişime geçmeniz olacaktır. Tekrardan teşekkür ederiz başkanım. Sağ olunuz.
Ben teşekkür ediyorum. Derneğim adıma, buradaki üyelerimiz adına size çok teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar diliyoruz. Sağ olasınız.